Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Çikti. Bugün sizlerle evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün birazcık analiz videosu ve maç videosu gibi bir şey olacak. PvP videosu. En son olarak Aoi geldi. Güzel bir Aoi. Buff sorunu. Oha, şu tabak 9800 ne? Oo, very good low ball artına bir de üstüne atsam mı diyeceğim, atmayacağım tabii. Çıkmaz bu. Çıkmaz. İmkanı yok, çıkmaz ama statlar yakıyor. Defans tarafı sadece intercept iyi. Speed'i gayet iyi. Speedy Gonzales gibi bir şey olmuş. Power'ı, teknik fena değil. Güzel yani. 5'i 20 buff'lardan gelmiş. 5 tane skill type Japon ve catch killer. Oo. Bu bildiğin yani Genzo killer gibi bir şey olmuş. Uy! Genzo'nun anasını şey yapmak için bunu getirmişler. Ananız, bu ne oğlum? 1,5, 5 tane Japon oyuncu olduğu zaman 1,5 bond veriyor ve 3 tane de agility player olduğu zaman 1,5 bond veriyor. Çok güzel bir Aoi olmuş gerçekten. Catch Killer artı bir de Agility Killer %30. Yani bu nasıl desem, 29 vuruyorsa Catch Killer artı bir de, ha, Stamina Killer'mış lan. Oha, Stamina Killer'mış. Bir an Agility Killer zannettim. Stamina ve Agility tip yani. Oo, bir an çok korktum lan dedim. Genzo sıçtı yani. Zaten Genzo geldikten sonra Genzo'yu yenme odaklı oyuncular geldi sadece. Evet. Burada da bunlar var işte. Grandios falan filan işte. Blueno. Bunlar da çok iyi. Ve bunları atmayacağız. Tabii atmayacağız. Şimdi ben transfer videosunu bekleyin daha. Ticket transfer videosu gelecek. Bir tane Slash Devil verdi. Pezevenk Club. Bir ay mı ne kalmıştı bir yılı tamamlamaya oyundaki. Beklemedi yani. Burada 4 SSR falan filan var. Ha, bu arada buradan da 15 tane şey atabiliyorsunuz. Parayla şey atabiliyorsunuz işte. Coins'le. 15 tane. Bak, bu güzel olmuş arttırmaları. Şans yazısı faya hiçbir şey. Mi acaba diyecektim ki. Yani SR'lar geldi. Bu arada dün video gelmedi. Çok yakın bir arkadaşımın doğum günüydü. Oraya gitmiştim. Yani dün de biraz dinlenmek istedim. Biraz kafa dağıtmak falan istedim yani öyle. Oha, iki tane SR.
Blue Eno'nunkini de verdi. Vay Club. Club, senden hiç beklemezdim. Blue Eno'nunki ne alaka lan? Bana Blue Eno mu çıkacak? Onu mu diyorsun? Evet, hepsi bittiğine göre friendly maç değil lan, çık buradan. Çık çık. Rank maç abi. Bir takımımız paslandı mı paslandı. Gördüğünüz gibi 412 tane DB'm var daha. Şu time attack'tan <laughs> 1 DB daha gelecek. Buradan 1 DB, şu eventlardan da bir neredeyse en azından bir şu var, bir de şu var yani. Buradan kaç? 1, 2, 3, 4. 4 burada var. T 9 13 tane DB de burada var. Evet, 13 tanesi de burada var. Güzel. 13 tane DB buradan geliyor. Günlük DB'leri arttırdılar. Club sağ olsun 2 DB'ye çıkardı. Bir de buradan falan işte görev falan yaparım diye düşünüyorum. Evet, böyle DB yani yılbaşına kadar bir rahat bir 500-600 DB alırım diye düşünüyorum. Alırım derken yaparım yani. Bir de şu sezon falan sıfırlansın. Zaten yılbaşına doğru sıfırlanacak DB vermek için oyunculara. Öyle daha iyi olacak ve gördüğünüz gibi Silver 4'teyiz. Silver 4'teyiz. Evet, daha fazla Dream Team videoları için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet, unutmayın. Bu kadardı. Bismillah diyelim ve maça başlayalım. Silver'dayız ya, burada yenileceğimi düşünmüyorum. Umarım <laughs> yenilmem yani, ne diyeyim. Hadi bir Silver 1 falan yeni çıkmışlardan bir tane yollasana hocam. Ha, Silver 4 olması mı lazım illa? Daha yeni çıkmış Silver 1 falan olsa olmaz mı? Ha Club. Olmaz mı? Ha tamam, bulundu. O rakip bulundu valla. Rakip bulundu. Videodayız değil mi lan? Aynen. Her videoda bunu yapıyorum ha. Videodayım, videoda mıyız diye kontrol ediyorum. Her videoda mutlaka vardır bu. Sonuçta bir video çekiyorsun ve düşünsene videoda olmadı. Bunu ben hiç yaşamadım Allah'a şükür. <laughs> Yaşasaydım kriz geçirirdim. Bir de transfer videosunda yaptın. Sene iyi güzel silver bir lan. 1 milyon 45K takım ve bizim boncuklarımız cık cık. Allah'a şükür yani. 14.5'a çıkarabildik diyecektim ki ana. Oha, adamın bondlara bak. Ben bu adama şeyle bir aligatoyu yapıştıralım. Oo vay güzel. Aligatolar havada uçuşsun.
Ya sen kimsin Uyuga ya? Tackle falan eklemedin değil mi? Çok güzel. Geç bunu, 27K pası var bu Takashi Sawada'mın. Ya bunun hiddenini açmadım ya. Ama var işte elimde, açmadım. Üf, unuttum valla. Ama açacağım, merak etmeyin. Evet. Oğlum sen gelme lan. Pezevenk. Diaz'da zaten hiçbir şey yok. Offside'da mısın babuşum benim? Evet öylesin. Şuraya at. Şuraya. Tam şuraya bak. Zaten bunda auto intercept yoktur diye düşünüyorum. Oha, adamın bondlarına bak ya. Abicim ne bondlusun sen de, silver birsin daha, kendine gel. Üstünden geç, üstünden geç. Ya yürü git ya. Bizde iyi güzel. Yine bizde top. Oy, bunlar daha kasılı bile değil. Ha ha. Şuraya attırırım o zaman ben bu topu. Kasılı değil de işte güzel yani oyuncular. Pas kesme mi yaptınız? Ya bununla kaydı. Diğeriyle de pas kesme yaptı. Ama alabilir. %50 Insight Master var. Evet. Tam da bunu diyordum. Keşke ikisine de çalım atsaydım ya. O alamazdı benden. İşte hafif bir korku yani. Yapışın çocuklar. Çok güzel bir şey yaptınız şu an, farkında mısınız? Diyeceğim de bu buradan pasını verir vallahi. Aman diyelim, dikkat edelim. Pasını mı attın? Pas atmış ol, yok. Çalım attı tabii. Üreski tamayna. Kanoshina. Ha yapparisakka. Kanoshina işte şimdi diyor bunu. Yapışın çocuklar, offside offside. Oy da. İnşallah şeydesindir. Diyeceğim de bu gerizekalı buradan pas bile verir yani. Güvenemiyorum valla. Buradan sen vurur 28K ya aslında. Genzo tutar bunu. Çok güzel. Vurdun değil mi? Alır mı? Oy! Sen kralsın lan. Matsuyama babuşum benim Vital Araya Master'da çalışmıştır diye düşünüyorum inşallah. Çalışmıştır diyeceğim de bu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Buradan bir kaleyi yoklar mıyız? Bunun intercept'i 17K. Geçer mi? Geçer yani. Geçmesi lazım bence. Sen bir şununla bir matchup'a gir ya. Sen bir şununla bir matchup'a gir bence de. Sen bir şununla bir matchup'a gir de kendine getir. Alamaması lazım yani. Bence alamaması lazım. Oyun dondu şu an bende galiba. Kasıyor. Ne oluyor şu an? Ya yürü git ya.
S30'dan A35'e offside offside. Nereye attın lan? Oo, Mihail var burada babuşum. Mihail var, uyandırayım seni. Buradan sen şut çekersin, başka da hiçbir sikim yapamazsın. Ne yaptın? Ver kaçı mı denedin? Ey dene. Sektirme. Çok güzel. Aldı onu. İmkansız. Full power bile basmadı ya. Geçerse Igawa Reis gider yani. E yani bir zahmet. Bir zahmet değil mi? Ya yürüyün gidin ya. Aa, No Japan Player Killer çok güzel. Offside yok. Çok güzel bir pas attım ya. Adeta bir şiir gibi okudum orayı. Çok güzeldi ya. Bunu bence oyuna öğretmeleri lazım. Yani bu taktikleri öğretmeleri lazım. Adeta bir şiir gibi okudum orayı. Full yok. Hiçbir şey yok bunda. Gol olabilir. Ama tutabilir işte. Sıkıntı orada. İnşallah ability'lerini basmamışsındır sen. Ana full power da geldi. Bir de rainbow attırırsın sen. O gol olabilir mi? Olamaz. Abicim bir tane gümüş kritiğin ne farkı var ki? Bak bunu anlamıyorum ben. Alırsın Vital Araya Master. Ya git ya, 28K şeyi var senin. Ama buradan sen hiçbir şey yapamazsın. Bir şey değil mi sana? Ama işte orada Tusu var işte. Tusu geldim. Oo, sen buradan zaten çıkamazsın lan. <laughs> Çalım mı attın? Pas attın ama aldım ben onu reis. E yani bir zahmet %50 miydi %30 muydu bilmiyorum ama %50 diye düşünüyorum. Offside. Zaten aldı soda. Bitir hocam, bitir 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 bitir. Ya yürü git ya, bitirsene. Alır mı ya? Alamaz diye düşünüyorum bu gerizekalı. Alamadı. Üf, ya yemeyelim ya son dakikalarda. Ya yürü git ya Mihail. Yemeyelim son dakikalarda abicim. Biriniz gelsin. Aa! Çok büyük bir mallık yaptın sen şu an. Ama işte vurursun sen oradan. İbne geri zekalı. Ha, vurursun değil mi?
Ne yaptın? Yani vurursun oradan. Tabi vurursun anca. Vurursun. Oğlum şunda da hiçbir şey yoktu ya. Insect Master falan filan. Sadece No Japan Player Killer ama alamaz, yok ya. 30K'ya karşı boynu bükük Sezercik gibi durur sadece. 22K mı neydi bloğu bunun? Ya yok ya. Son dakikalarda nasıl bir gol yiyoruz ya? 30K geliyor, al yedik bunu. Ana. Oğlum sana çok pis gıcık oldum ha. Bunu yememen lazım Genzo. Full body'sin bir de. Ya yürü git ya. Ben bu adama çok pis gıcık oldum ha. Buna ben atarım golü. İkinci yarı bir gelsin de ben sana çok pis gol atacağım ha. Onu sana şimdiden söyleyeyim. Bu geri zekalıyı da zaten çıkartacağım takımdan. Bu geri zekalı Igawa'yı. Sana çok pis gol atacağım ha. Full power'ını da harcadın zaten. Gel sen şuraya, hiç umurumda değil ya. Bond gitmesi falan hiç bunlar hiç umurumda değil. Gel şimdi sen. Sana çok pis gıcık oldum ya. Seni ben bitireceğim burada. Sen başlıyorsun bir de ya. Artık her kimse bu. Çok pis gıcık oldum. Onu şimdiden söyleyeyim yani. Yondai mi? İşte bu Tsubasa da bana çıkmadı ki anasını satayım. Gel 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 gel. Ben de seni arıyordum lan. İyi ki geldin. Ha vur oradan, vur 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 vur. Bir zahmet vur oradan. Çalım mı attın? Ama geçersin tabii, geçersin. Benim bu Tsubi hiçbir işe yaramıyor gerizekalı. Arap hadi. Offside bir de orası. Gel şimdi sen buraya. Senin ben içinden çok fena geçeceğim ha. Sana full power bile basmamam lazım da işte. Hadi neyse. Sana çok pis gıcık oldum ha. Sana golü atacağım ben. Bekle sen, bekle daha. He anca kayma yaparsın zaten. Hadi Tsubasa Kun. Orada Soda da gelecek. Ona da çok pis çalım atacağım. Çalım veya da işte çok güzel ama işte Insect Master. Ona bloğun momentumu da düşük de işte. Valla vurdum gitti, hiç umurumda değil ya. Alırsa da alsın zaten. Alırsa da helal olsun valla. A50 yaptı zaten. Bir de gold kritik yani.
Ha, bir zahmet alma gol. Direkte patlamaz inşallah. İnşallah. Direkte pat, bir de çapraz ama yiyebilir bunu. Bunu 30 kalık Genzo yiyor. Sen yemezsen git yani. Shoot killer'mış bir daha. E yani. Hemencecik cevabımızı yapıştırıyoruz abicim. Aligato. Sana asıl sana aligato ya. Asıl sana aligato. Sen kimsin bana no diyor. Oğlum şekil yapmayacaktım bak. Normal bir maç olsun dedim. Gol attı direkt aligato aligato. Göreceğiz şimdi sen aligato'yu. Hangi misaki lan bu? Ha iyi güzel. Gel lan buraya. Sen ikili mi girdin bizle? Ha sen ikili mi girdin bizle? Gel, ben bu topu senden almazsam var ya. Sen oradan verkaç atarsın, bir de şeye full power'a basarsın. Yedin ya golü zaten ha? Nasıl diss atıyorum? <laughs> Tamam neyse şaka. Verkaç mı yaptın? Çok güzel. Tam istediğim şey ha. Hadi bir Rainbow kritik de attırayım da al şunu. Bir de en garip tarafı alamazsa Insect Master var yani, değil mi? Adamsın lan sen. What falan deme. Belanı senin. Gel buraya bakkal amca şimdi. Sen bu eski metamayna hiçbir yok. Seni de geçerim aslında lan. Oğlum 195 momentumunla bana hava mı atıyorsun? Seni de geçerim lan ben. Ne istersen bas. Seni de geçerim. Intercept yaparsın öyle tabi. Nitta bir ayağa kalksın da ben sizi o zaman göreceğim. Aa sen pas kesme mi yaptın? Kıyamam. Hadi direkt şuradaki Takashi'ye bir atayım mı yoksa hadi lan kendim gideyim. Ya bırakmıyorlar ki işte. Pas atsam alır ama bu işte. Yine çalma atacağım lan. <laughs> Yine tahmin edemedi. Yine tahmin edemedi. Çok güzel. Oy keşke enerjisi olsa ya. Allah'ıydı. Çatır çutur mecburen enerjileri harcayacağız yani.
Sen kimsin? İşte oradan geliyor. İşte geliyor. Özel. <laughs> Tamam neyse, çok kaptırmayalım kendimi. Bir de Takashi'de de şey var. Oy! Aa, bir an penaltı zannettim ya. Animasyon falan gelmeyince bir an penaltı zannettim ve sevinmiştim, evet. Yazık. Tamam, hemen bir Sit Master'ımızın çalışması için geri gidelim. Takashi, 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 Takashi. Çok güzel, çok güzel. Nitta da orada. Pozisyonunu aldı orada, gördüm onu. Gel abicim sen buraya. Gel, sen benliksin ya. Sen tam benliksin ha. Bir de Takashi'den hotline alıyor %5 mine. Çok güzel. Hayda, senin ben Melan Soda. 25K, bunu da alamazsın diye düşünüyorum ha. Ha Soda, alamazsın değil mi? Vuracağım vallahi, vuracağım, hiç umurumda değil, vuracağım. Vurdum gitti. Insect Master çalışsın tabi canım, onsuz bir de gold kritik gelsin beleşten tabi, herkese dağıtıyor club. Dağıtıyor canım, keşke pas atsaydım ya. Alırsınız, çok güzel Uraben benim. At kendine babuşum. Bir de low ball geldi ya. Güzelliğe bakar mısın? Vurdum gitti vallahi. Gol olabilir mi? Olabilir. Kalecide enerji var mı? Var. Ama olsun ya, vuralım bir tane. Tutar bunu tabi. Tutması lazım zaten. Düşük vuruyor Tsubasa çünkü. Bir de pasifi falan da çalışmıyor ama ben bununla biraz daha eğleneceğim. Böyle bırakmam ben bunu. Değil mi yavruşko? Seni ben böyle bırakır mıyım? Tamam, ikinci yarı. O Misaki'nin enerjisi sıfırlandı. Tamam, öyleyse ben de Takashi ile ilerlerim. Şunu hemen şöyle alalım da. Tamam, hazırız. Hazırız, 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 hazırız. Bas. Bas sen de çabuk. Korkma lan. Bas hadi. Çabuk. Kaç bond alıyoruz ya? Böyle bondumuz düştü de. 14.5 normalde. <laughs> Çok büyükmüş gibi. Valla ben bastım. Burada da bir bug falan. Aa, tamam, başladık. İnşallah yenerim yani, ne diyeyim. İnşallah yani, iman power. O Espradas daha iyi ya. Mihail'la içinden geçeceğim ya resmen, adam bana koz sağlıyor. Kendi eline kendi veriyor şu an. Oğlum Takashi Mihail neredesin? Allah belanı vermesin Mihail. Oy, burası da çok iyi ha. Çok güzel gördüm be burayı da. Çok güzel.
Hey Hyuga, tackle'ını yaparsın zaten anca. Auto interceptçi biri de yok bunda, değil mi kardeş? Yok değil mi sende auto interceptçi biri? Tamam. Otop Mihail da, Otop Mihail da. Siz gidin buradan. Sen de git lan. Ya nasıl alıyor ya? Bunu da anlamıyorum bak. Bak işte. Gördünüz değil mi? Zaten videoda gözüküyor nereye bastım. Oğlum sen kimsin la? Senin önünde Takashi Babuş'la Mihail Babuş var. Babuşlarına saygın <laughs> olması lazım. Çalım atarsın diye düşünüyorum, değil mi? Ya git ya. Ne? Git ya. Aha, gel bunu da al. Oh, çok güzel, çok güzel. Ya işte beleş beleş beleş. Direkt buradan vuracağım zaten. Allah, vurdum gitti. Vurdum gitti zaten, enerjim de kalmıyor. Enerjim de kalmıyor. Bir de o adam düşünüyor valla. Adam Einstein olacak düşünmekten. Ama işte Insect Master falan geçemiyoruz. Bizde de işler böyle abi. İkinci yarı ama Mihail'la şov yapacağım yani. Soda'nın da enerjisini bitirdim neredeyse. Çok güzel, full power'da doldurdum orada. Ya senle ben berabere kalmak istemiyorum. Seni yeneceğim ya ben. İmkanı yok seni böyle bırakmam. Seni ben yenmeden bırakmam. Ya sende de Mihail var ya. Gel lan sen benim bir Mihail'ın karşına bir gel de. Mihail'ların VS'si olsun. Bir de gold atıyor ya, utanmaz. Yappari Sakao. Kanoshina. Seni ben yeneceğim ya. İmkanı yok. Seni böyle bırakır mıyım ya? Allah Allah. Gel gel. Bütün sülaleyi topladım. Bak bütün sülale. Mihail'dan tutturmuş herkese kadar gel. Sana ben bırakır mıyım ya buradan? Seni burada bırakayım. Belamı sinler benim. Ha, pas da atmazsın diye düşünüyorum ama. Pas atarsın ya sen sana güvenmez. Sana güvenilmez ya zaten orada Jito Babuş alabilme şansı çok yüksek. Jito'nun Rainbow attırmazsak karşıdakine diyecektim ki ilkini geçti vallahi. Herkese çalım atmış. Keşke Urabe'yle de tackle yapsaydık. Bak bu durumlarda bütün Mihail Rainbow atıyor. Yok lan, atmadı. Ama Jito Babuş yenilmez. Oğlum sen hayırdır lan? Bizi ne zannettin? Lollipop. Misaki şuralarda bir yerde olması lazım. Misaki, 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 Misaki. Gel şimdi sen buraya bakkal amca. Gel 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 gel.
Şimdi şuraya attırsam var ya, mükemmel olacak. İnşallah bitirmezsin diye düşünüyorum Club. Bu kadar da aptal olamazsın. Bitirme lan. Bitirme lan, bitirme. Havadan geldi. Çok güzel be. Hepsi oldu. Bu gol olmazsa artık yani ne bileyim yani. Bu gol olmalı yani. Bir de momentum da var burada. Hadi bir rainbow. Oy, rainbow. Bu gol olmazsa artık yani ne bileyim Club git. İnşallah rainbow attırmam karşıdakine de gol bu. Bu gol. Abicim rainbow diyorum yani. Japon player killer, ben de kaleci killer'ım. Thanks. Aa, çıktım mı oyundan lan? Ey eyvallah. Thanks diyelim bize ya. İyi, bu gol olması lazım ama. Tutarsın oyundan çıkarım. Yes. Bir de sana Uyugam'ın havalı emojisinden atayım mı ha? Uyugam'ın havalı emojisini seviyor musun? Sana al Uyugam'ın havalı emojisinden bir tane attım. Artık her kimse çok gıcık oldum bu arkadaşa. Yanlış anlamasın, çok gıcık oldum ha. O ilk başta o golü attığı zaman arigato demeyecekti. Bak orada çok zaten ters düştük onunla. 2-0 yendik vallahi Yondaime. Hiç affetmez ya bizim şeye, hiç affetmez. Rainbow'u attırırız böyle reis. Ha? Ne oldu? Böyle de 2-0'ı çakarız. Değil mi? Çakarız, bir de DB'mizi alırız beleşten. Bu kadar mı ya? Bu kadar mı ilerledi sadece var? 3 saat uğraş. Şu kadar bir şey ilerlesin ya bu arada. Neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Bir dakika lan. Video kapanışı yapamadım. Bir dakika, yeniden yapacağız. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ben siz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.